Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereket, nasip, kısmetin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isminizi, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. yirmi beş günlük, otuz günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayar ekranından çıktı olarak almanız yeterlidir. Ayrıntılı bir bakım yaptırmak isterseniz ya da çalışma yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlilik büyüsü. Eğer ki çok evlenmek istediğiniz biri varsa, bu kişi size yaklaşmıyorsa onu bu yola sevk etmek için yapacak olan bir işlemdir. Aslında üzerindeki kaygıları kaldırmak için yapacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya da arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi yazın. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömün. Kısa bir süre içinde etkilerini göreceksinizdir. Kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.